Arkadaşlar iyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Uzun zamandır, yani yaklaşık iki aydır e, video atamıyoruz Hüseyin Efe ile. Çünkü e, en son çektiğimiz video sırasının günü, sırası değil mi? Günü e, çok güzel bir video yapıyorduk. Bisiklet videosu çektik. Çekiyorduk da daha doğrusu. Ve o gün bütün gün e, yaptığımız etkinliğimizi yap gösterecektik. Önce Konyaaltı'na gittik. Ufak bir bisiklet turu yaptık. E, ve daha sonrasında başka bir e, yere gider gideceğimizde ya da gittiğimizde e, ben ufak bir düştüm ve ayağım, ayak bileğimde bağlar yırtılması oluştu.
Böyle cips kırıntısı gibi.
Evet, kıtır kıtır öttü böyle ayağım ve daha sonra ayağım bir ay alçıda kaldı. Bir ay sonra atel taktık. Ee, yaklaşık bir yirmi gündür böyle yavaş yavaş yürümeye başladım. Şu anda ufak hala bir sekeleme söz konusu.
Evet.
Ama artık bugünden sonra ee, videolar başlıyor tekrardan. Önümüzdeki hafta kampa gitmeyi düşünüyoruz. Onun da videosunu çekeceğiz.
Olta aldık.
Evet, olta aldık, balık tutacağız, çadır kuracağız. Bunları size paylaşacağız arkadaşlar. Evet, o zaman şimdi video gelsin.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bisiklet videosu yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar, evet, bisikletlerimizi alıp poşetledik şöyle bir şekilde gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar videoya başladık. Hadi o zaman yine başlayalım.
Evet arkadaşlar, biz geldik bisiklete bineceğimiz yere. Konyaaltı'ndayız. Bisiklet yolu mu var burada? Güvenli bir şekilde bineceğiz. Değil mi babacığım?
Evet.
Hadi yavaş yavaş git bakayım, arkadaşlar görsün seni bir. Bas freni, ben de geliyorum, bekle. Evet arkadaşlar, sıra bende. Hüseyin Efe beni burada bekliyor. Evet bakalım, gözümüzü takalım ve başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, biz bisiklet yürüyüş yolunda başladık. Bisikletimi sürmeye Hüseyin Efe gördüğünüz gibi önden gidiyor. Ben arkasından takip ediyorum. Yaklaşık bir şu ana kadar arabayı park ettik. Bir üç kilometre yakın oldu. Geldiğimiz ara ara dinlendik tabii ki de. Az sonra bir mola vereceğiz. Dinlen.
Yapıyor bak baba.
Evet, araba. Evet. Az önce bir tehlike atlattık. Bu bisiklet yolu üzerinden motorlu hızlı bir şekilde geldi. Bize çarpacaktı. Hüseyin Efe bayağı bir kızdı ona. Burada motora bir sürülür mü diye.
Zaten polisler geliyor arkadaşlar.
Evet, yolda polisler de vardı. Hüseyin Efe diyor ki zaten motorlu polisler yakalar diyor. Evet babacığım, doğru söylüyorsun. Burası sadece bisiklete binme yeri değil mi?
Baba.
Efendim?
Bu ne biliyor musun?
Heh.
Bu gizli geçidi, buradan insanlar geçiyor. Bu
Evet, yaya geçti değil mi oğlum?
yaya geçidi.
Evet, aferin oğlum. Hadi devam edelim artık. İleride mola vereceğiz, tamam mı? Hadi. Dikkatli bir şekilde, çok hızlanma. Yetişemiyorum sana. Ya, yürü yürü, tamam yürü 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 yürü. Tamam. Ama çok hızlanma, sana yetişemiyorum ben. Tamam arkadaşlar, az sonra molada görüşmek üzere.
Arkadaşlar ben hızlandım.
Evet, hızlandı da. Yetişemiyorum arkadaşlar Hüseyin Efe'ye. Önüne bak sen, önüne bak.
Yetişemiyor babam arkadaşlar bana.
<laughs> Yetişemiyor baba arkadaşlar bana diyor.
Ben
Evet arkadaşlar, denize girenler de var sahilde. Muhtemelen turistler kendileri. Hava biraz esiyor.
soğukta niye denize giriyorlar?
Efendim oğlum?
Soğukta niye denize giriyorlar?
Anlamadım.
Soğukta niye denize giriyorlar?
İşte onlar hasta olmak için giriyorlar denize soğukta. Evet arkadaşlar, kapatıyorum. Molada görüşürüz.
Arkadaşlar biz dinlenme molası veriyoruz.
Evet.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, biz dinleme molası verdik. Hüseyin Efe su içecekmiş.
Hayır.
Ha gel oğlum suyu. Ben de içerim. Hava çok güzel arkadaşlar. Çok azıcık rüzgar var sadece. Teşekkür ederim. Kapağını kapat da az sonra içeriz. Arkadaşlar bir şey söyleyecek misin?
Arkadaşlar şimdi bisiklete binelim.
Koy, bugün kaç kilometre bisiklete bineceğiz?
yirmi kilometre.
yirmi kilometre. üç kilometresini yaptık bir arkadaşlar. Biraz sonra limana doğru gidiyoruz. İleride limon var. Oraya doğru gideceğiz. Oradan da size gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Video çekeceğiz arkadaşlar.
Baba gel hadi binelim.
Oğlum. Hadi başla bakayım, yürü.
Baba sen de gel ama.
Geliyorum geliyorum. Hadi sen yürü, ben arkandan sana yetişeceğim.
Tamam.
Hadi.
Baba gel hadi.
Geliyorum. Evet arkadaşlar. Havada helikopter var. Polis helikopteri. Denetimler çok fazla burada. Az önce biz de polis durdurdu buraya gelirken. Kontrol yaptı, yaptı kimliklerimizi. Tabii benimkinin, Şeref'ininkinin değil tabii ki. Havada da şu anda e, polis helikopteri devam ediyor. Muhtemelen ya bir şey var, ya biri gelecek ya biri gidecek. Bir şeyler var. Biz Boğaçayı'na yaklaştık. Ee, Antalya Konyaaltı'nı bilenler e, için söyleyelim artık bunu. Hadi yürü babacığım. Aferin, selam veriyor benim oğlum çalışan amcalarına.
Ee, arabamızı mini siteye koyduk. Hemen varyantlardan indiğimizde mini sitenin oraya koyduk arkadaşlar arabamızı. Şu anda ortalama tahminim bir kilometre sonra Boğacayi. O kadar geldik yani. Hadi bakalım bir sonraki molada görüşmek üzere arkadaşlar. Efendim oğlum. Söyle babacığım.
Hemen nasıl geçer?
Önüne, önüne, önüne bak, önüne bak. <laughs> Şimdi kaza yapacağız. Ben seni, hayır hayır geçmeyeceğim, ben seni arkadaşlarına göstereceğim. Video çekiyorum ya.
Ne?
Arkadaşlarına video çekiyorum ya.
Arkadaşlar bisiklet sürüyorlar.
Bir korna çal, bir korna çal bakayım arkadaşlarına bir. Vay. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu, bu kaç kere durduk biz? Üç, üç, bu üçüncü mü?
on üç.
Hayır hayır. Ne on üçü? Üçüncü bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
yirmi üç.
limana yaklaştık. Şimdi az sonra internetten bakacağım. Bu Konyaaltı sahil yolu kaç kilometre boydan boya diye. Ona göre size bir kesin ve net bir kilometre söyleyeceğim. Liman karşı tarafımızda. Biraz daha gittiğimiz zaman Boğacayi Köprüsü var şurada. Oraya da gideceğiz. İşte orada görüntüler çekeceğiz değil mi oğlum?
Hı.
Bak karşıda gemiler var, şöyle gördün mü? Kocaman bir gemi var bak karşı tarafta. Üstü beyaz, altı mavi. Bak bak şurada, bak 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 bak. Bak şurada. Gördün mü? Gördün mü babam? Bak iki ağacın arasında bak. Şurada.
Geldi.
Hadi o zaman. Hı hı. Şimdi bakın bir su şeyimiz bitti. Ne yapıyoruz bunu?
Şöyle.
Evet. Çöp nerede?
Şunu.
Heh. Hadi at gel babacığım. Aferin benim oğluma. Çevreyi kirletmiyoruz arkadaşlar. Hüseyin Efe çok duyarlı bu konuda. Başka atanlara bile kızıyor. Bak. <coughs> Çıkart oğlum. Giderken, giderken takarız ama.
Tamam terleri.
Tamam mı?
Hayır. Sen beni.
Dur dur birazcık mola. Evet arkadaşlar. Biz bir şey olmaz. Belediyenin düzenlediği burada bir etkinlik alanı varmış. Bisikletlerimizi şu karşıya kilitledik direğe. Bakıyorum. Oo, Hüseyin Efe davul çalıyor arkadaşlar. Bir daha yap, bir daha yap bakayım bir. Vay, süpersin. Babacığım bence o çalışmıyor.
Hüseyin bu çok sevdi arkadaşlar. Burada güzel bir şekilde çocukları eğlendiriyorlar. Hadi gel. Bak şurada ev var, ona, ona bak. Hadi sonra gidelim. Hüseyin Efe. Aferin benim oğluma.
Allah.
Yavaş.
Evet, bisikletlerimizi alıp ayıkladık şöyle bir şekilde gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar videoya başladık. Hadi o zaman yine başlayalım.
Evet arkadaşlar biz geldik bisiklete bineceğimiz yere. Konyaaltı'ndayız. Bisiklet yolu mu var burada? Güvenli bir şekilde bineceğiz. Değil mi babacığım?
Evet.
Hadi yavaş yavaş git bakayım arkadaşlar görsün seni bir. Bas freni, ben de gidiyorum, bekle. Evet arkadaşlar sıra bende. Hüseyin Efe beni burada bekliyor. Evet bakalım, gözümüzü takalım ve başlayalım. Hüseyin Efe, bisikletlerimi çalınmış mı babacığım? Allah, koş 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 koş. Çabuk. Hemen bakalım bisikletlerimize. Nerede bisikletler? Buraya kilitlemiştik biz. Aa, buradaymış. Evet arkadaşlar bisikletlerimizi bulduk. Bir an için çalındı sandık, kaybettik sandık değil mi oğlum?
O şuradaydı ama.
Allah Allah, buraya kim getirmiş?
Bilmiyorum ki.
Neyse hadi alalım gidelim. Evet arkadaşlar biz park, e, belediyenin düzenlemiş olduğu etkinlik alanından çıktık. Yaklaşık bir saate yakın oynadık.
Ay bir tane daha var.
Evet. Tekrardan e, aracımıza doğru giderken paraşütçüleri gördük. Hem bir mola verelim dedik hem onlara bakalım dedik arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. Kalkış esnasında biz hala burada olursak size de bunun görüntüsünü çekeceğiz. Bakalım bir şey olacak mı? Hüseyin Efe ne diyorsun babacığım? Sence uçabilecekler mi bunlar?
Uçacaklar bence.
Hadi bakalım o zaman. Evet arkadaşlar hazırlandılar, başlıyorlar sanırım. Evet başlıyorlar.
Bir şey olmaz.
Evet. Başlıyorlar şu anda. Arkadaki olan birazcık zorlandı. Rüzgar çok esiyor. Kalkış yapamadı şu anda. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şu anda beklemeye geçtiler sanırsam. Evet.
Heh. Evet arkadaşlar. Bir tanesi kalktı. Şu anda uğraşıyor kalkmaya.
Adam tutamadı.
Evet. Evet. Şu anda uğraşıyorlar kalkmak için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi değişik bir spor.
Ben niye korkuyor adam?
Adam cebelleşiyor burada. Evet, o diğeri kalkamadı, o burada beklemede. Bu kalktı arkadaşlar. Bakalım uçabilecek mi? Hüseyin Efe'yle merak ediyoruz.
Adam niye yerini sabit durmuyor?
Oğlum rüzgardan dolayı işte, rüzgar öyle yapıyor.
Adam niye uç?
Uçamıyor işte, bekle. Biz de merak ediyoruz. O uçamıyor, o bozuldu herhalde. O kaldı, kaldı orada.
Adam korkuyor ya. Dayı bir baksana.
Evet, dur. Hop. Aa, bu da uçamadı Hüseyin Efe. Hadi gidelim artık. Bunlar uçucu, uçacak gibi değil bunlar. Uçamıyorlar baksana babacığım. Çok rüzgar var. Uçamıyorlar.
Rüzgar olsun uçarlar.
Ama kalkamıyorlar bir defa.
Ama
Hadi bakalım. Bisikletlerimiz burada arkadaşlar.
bisiklet yanına gidelim.
Gidelim bence de. Az kaldı babacığım.
Arkadaşlar ben yolda çok yoruldum.
Evet, yorulduk biliyoruz. Çünkü çok kilometre yaptık. Şimdi arabaya gideceğiz, dinleneceğiz. Birer limonatayı hak ettik. Hadi. Hadi.
Hayır.
Oradan değil.
Hayır, hayır.
Ah oğlum ya. Burası yürüyüş yolu babacığım. İnsanlara çarpabiliriz. İleriden çık. İleriden sol tarafa dön. Oradan değil. İleriden beton yerden. He, ablaların geçtiği yerden sol tarafa çık. Hadi babacığım. Az kaldı arabamız. Arkadaşlar buradan buradan gir.
Nerede?
Sol tarafa.
Nerede?
Gir sol tarafa. Evet dön. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar Hüseyin Efe gerçekten çok yoruldu. Şahsen ben de yoruldum. Çünkü az bir yol yapmadık bisikletlerle. Hani siz parça parça gördüğünüz için kısaymış gibi gelebilir ama ben size az sonra tam net kaç kilometre yaptığımızı internetten bakıp ölçüp size aktaracağım arkadaşlar. Birazdan arabada görüşürüz. Hüseyin Efe bisikletler geliyor, önüne bak. Önüne bak, önüne bak, önüne bak. He? Tamam oğlum, tamam hadi. Hadi bakalım. Az kaldı. Son düzlükteyiz. Arkadaşlar çok güzel bir bisiklet turu yaptık. İnternetten baktık. Arabayı koyduğumuz yerle bizim en son gidip de döndüğümüz yer arasındaki kilometresi.
Baba, ben on, onla gittim.
Heh. Evet. Tam tamına arkadaşlar on üç kilometre.
On.
on üç kilometre Hüseyin Efe'yle bisiklete binmişiz. Tabi ara ara mola verdik, dinlendik, su içtik, muhabbet ettik. Turumuz bitti. Şu anda markete gideceğiz. Hüseyin Efe bir şeyler alacağız. O da yoruldu. Daha sonra dinleneceğiz arkadaşlar. Belki daha sonra başka bir parka gider miyiz Hüseyin Efe?
Gideriz.
Gider miyiz?
Gideriz.
Hadi o zaman bakalım. Şu anda burada bitiriyoruz arkadaşlar videoyu. Belki devam eder, belki etmez. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hadi görüşürüz. Bye.
Hello.
Hello.